Arkadaşlar az önce sayfamızda bir canlı yayın yapmıştık. Bir eve gelmiştik. Hemen bir yerden ocak çıktı. Ocağı yokmuş. Gelin birlikte görelim yani. Gelin bir bakın. Bagajı kapatabilirsin Mülkiye Hanım. Dolaşıyor.
Yakıyorum.
Abla, bunu kapatsana. Bak kapansın.
Evet, geldik.
Az önce yine gelmiştik arkadaşlar bu evde. Tekrardan bir daha söyleyelim. Burada bir abla bir de oğlu yaşıyor. İki kişiler kocasından ayrıldığı için, dava sürdüğü için devletten yardım da almıyormuş. Bayağı bir eksikleri var. Bu eksikleri yani ocaktan başladık biz. Başka şeyler de var. Yatak falan da var. Erzak da var. Şöyle bir kısaca yine tekrardan ocağa getirdiğimizi gösterdik. Bir de tekrardan evi yine görelim. Bakın şimdi ocağa getir kardeş ocağı. Ocağın geldi abla. Ocağım yok dedi. Hemen bir arkadaş verdi. Biz sıcak sıcağı sıcağına aldık getirdik. Evin durumu kısaca böyleydi. Bugün oğlu gelmişti. Tüpümüz yok demişti. Biz de oradan yola çıktık. Evin durumu bu. Evin yani sadece burada buraya sığınılır yani. İnsan buraya sığınır. Başka bir şey olmaz. Aman dışarıda kalmaktansa bir anne bir oğul da burayı vermişler. Gelin burada oturun. Burada yaşamaya çalışın denilmiş. Kadın hasta. Bazen temizliklere gidiyormuş bu haliyle. O da gitmezse zaten hiç ekmek veren yok. Neyse ki biz çocuğun durumunu gördük. Kendi düşüncemizle gidip biz bunları bulalım dedik. Oturduk ekiple bir karar verdik. Dedik ki bu işte bir tüp istediyse bunda vardır bir şey. Gidelim biz o evi bulalım. Belki utanıyorlardır, gelip bize söylemiyorlardır veya çağırmıyorlardır. Biz iyi ki gelmişiz. İyi ki bunları bulmuşuz. Gerçekten müşkül durumdalar. Ve inşallah bundan sonra paslaşacağız, erzaklarını getireceğiz. Elimizden gelen her şeyi hep birlikte yapmaya çalışacağız. Haberimiz yok. Oğlu da zaten biraz önce de söylediğim gibi oğlu da gelip ekmek istiyormuş bizden, alıyormuş. Neyse ki ekmeklerini veriyormuşuz yani ondan haberimiz yoktu. Buraya geldiğimizde haber oldu. Yani şöyle bir buraya da bakalım.
Şurada mutfak arkadaşlar burası. Yani ne kadar yaşanır? İşte yani bir insan anca dediğim gibi dışarıda kalmaktansa hani başımı örtecek bir yerim olsun, kapımı kilitleyecek bir yerim olsun dediği hesap. Zaten tavanların durumundan da belli. Bu şekilde. Buzdolabı lazım. Arkadaşlar acilen buzdolabı lazım. Buzdolabının içine kahvaltılık erzak dolduran da lazım. İşin gerçeği. Yağ lazım, şeker lazım. Bu eve lazım arkadaşlar. Bu eve biz bu gece bakın ikinci defa gittik. Hemen ocağı bulduk getirdik. Biz üşenmeyiz.
Şöyle
Lamba patladı.
Lamba bile patladı.
Çıkalım.
Biz üşenmeyiz arkadaşlar. Gideriz, geliriz, alırız. Adresinize kadar geliriz. Adresinizden alır, buraya kadar getiririz. Zaten verdiklerimizin videolarını çekip isteyenlere atıyoruz. Ya da canlı yayın yapıyoruz. Bunda sıkıntı yok. Yine tekrardan cümleten hayırlı akşamlar. Şimdi başka bir eve geçeceğiz. O evde hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Şimdi buradan da oraya geçeceğiz. Biraz sonra canlı yayında yine devam edeceğiz.